Evet değerli dostlar, şimdi kayısı ağacımız var. Normal badem ağacımıza geçen yıl Malatya kayısı aşılamıştık. Kayısı ağacımızda yine göz kullanırken çok yeşil olmayacak. Yani şöyle yeşil olmamalı. Kullanacağımız, göz alacağımız sürgün yeşil olmamalı. Yani biraz daha olgunlaşmamış olmayacak. Olgunlaşmış sürgün alacağız. Yani şu şekilde biraz daha kırmızımsı yeni bir yıllık genç sürgün. Bu sürgün seneye aşı kalemi, yani kalem aşısı yapma konumuna gelecek. Bir yıl geçtiğini biraz daha kahverengileşecek, odunsulaşacak. O zaman o kalem aşıda kullanılabileceğimiz bir sürgün olacak. Şimdi şuradan kesiyoruz sürgünümüzü şu şekilde. Hemen direkt yapraklarımızı şöyle, yani sürgünümüz şeyi kaybetmemeli. Su kaybetmemeli yani. Bu şekilde alabiliriz. Aşağı yukarı 60 santimlik bir sürgün bu. Bunun neresine kadarını kullanabiliriz? Yani aşıda başarı elde etmek için sürgünün tüm gözlerini kullanacağız diye bir şey yok. Bunun ilk 15 santim, yani biraz daha olgunlaşan kısmını kullanabiliriz. Onu da şöyle keseyim ben. Şu kısmını çok rahatlıkla göz aşımızda kullanabileceğiz. Yani göz aşısı yaparken kullanabileceğiz. Bunu çıkarırken yine şu şekilde göstereyim. Şöyle alt kısmını kesiyoruz. Yine üst kısmını da kesiyoruz. Şöyle görüleceği üzere yatay olarak da kesip diğer kısmını da arkadaşlar kesiyoruz. Şöyle. Şöyle arkadaşlar yine bunu keserken şöyle göstereyim. Şu şekilde yatay kesiyoruz. 1 santim üst ve 1 santim alt kısmından. Yine üst kısmından yatay. Evet, yatay kestik. Çıkarırken de şöyle hafif kanırtacağız. Evet arkadaşlar. Şu şekilde gözü çıkardık. Yine büyüme konusunu bu sefer söylemeyeceğim. Her zamanki gibi dikkat ediyoruz. Fazlalıklarını alalım. Bunu çok rahat göz aşımızda kullanabiliriz. Kayısı göz aşımızda kullanabiliriz. Yine bilezik olarak çıkarmak istersek bunu çok rahat şöyle göstereyim. Dairesel kesiyoruz. Dairesel kestik. Yine üst kısımdan da dairesel kestik. Evet. Şimdi elimizle hafif şöyle sağa sola oynatacağız. Oynattıktan sonra arkadan bir şerit kesebiliriz. Biraz daha rahat olarak şöyle kesebiliriz. Evet. Kestik. Evet arkadaşlar.
Çok rahat çıktı görüleceği üzere. Yani çok odunsu sürgünlerden değil de biraz daha kırmızılaşan sürgünlerden aşı gözü alırsak daha rahat olacak. Şimdi yongalı göz aşısı nasıl olur? Şöyle görüleceği üzere yongalı kesiyoruz. Kabuk, sadece kabuğu değil de yongalı keseceğiz arkadaşlar. İşte şöyle. Evet. Yongalı göz çıkardık. Şu şekilde arkadaşlar. Bu yongalı göz aşıda kullanılan gözün çıkarma şekli arkadaşlar. Evet, kayısıda nasıl sürgünler kullanılır? Bunun üzerine bu çok ince sürgün olmayacak. Kalem kalınlığında, kurşun kalem kalınlığında olsa bizim için yeterli. Şöyle yukarıda daha kalınlarımız var. Yani burayı da kullanabiliriz ama şu taban kısmını kullanamayız. Orası çok kart dal. Şu kısmını kullanabiliriz yani. Şu kısmını kullanabiliriz kırmızılaşan.